Canlar, öncelikle selamun aleyküm, iyi günler, hayırlı günler. Artık öncelikle bunu söyleyeyim. O kadar çok şikayet aldım ki bu durumdan. Yani abi aktivasyon kodunu yapamıyoruz, set yapamıyoruz. Abi seti yükleyemiyoruz, ne olacak? Abi bir şey söyle. Bu durumlardan çok sıkıldım ve gerçekten artık bıktım. Ve size bir video yapmak istedim. Umarım becerebilirsiniz. Şimdi öncelikle ne varsa, ne org varsa sizde siliyorsunuz. Sonra canlar, bu bilmeyenler için söylüyorum. Bu uygulama indirilen yer var ya, Play Store'ya. Buraya giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz org 2024. Bu çıkan şeyi indiriyorsunuz. Tamam mı canlar? İndirdikten hemen sonra geliyorsunuz. Açılsın. Bir bu mesajı bir daha gösterme var. Burada bastık gitti. Sonra açılsın bir. Sağ üstten gördüğünüz gibi kırmızı tuşun yanında setting var. Bu mesajı bir daha gösterme. Bu çarkın yanında bak setting var. Setting'e bir kere tıklıyoruz. Sonra buradan klavyeye basıyoruz. Sonra anahtar sayısı var en üstte burada. Buraya basıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz ve onu seçiyoruz. Sonra anahtar başlatım var. Onun bir altında burada. Basıyoruz buraya. Geliyoruz en altta La'yı seçiyoruz. Sonra geliyoruz arkadaşlar tekrar aşağı doğru. Black AS case boyutu, Black case boyutu diye yazıyor. Basıyoruz. Buradan da harfi seçiyoruz ve sol üst köşeden geri tuşuna basıyoruz.
Hala kızlarla sohbet etmek için ödeme yapmanız gereken uygulamaları mı kullanıyorsunuz? Hemen durdurun. Adlı ücretsiz bir sohbet uygulaması var.
Az kaldı gençler, az kaldı.
Burada her zaman istediğiniz kadar kızla konuşabilirsiniz.
Gençler şimdi böyle bir tablo açıldı önümüze. Sonra gençler buradan o setting'e basmıştık ya. Onun alt kısmında böyle set diye bir yer var. Ona bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir tablo çıktı karşımıza. Sonra sağ üstten bu dosya işaretine basıyoruz. Ve önce çevrim dışı aktivasyon kodu var. Buraya tamam basıyoruz. Tabii yanlış kod diyecek. Bu sırada internetiniz açık olsun gençler. İnternetiniz açık olmasa olmuyor. Yanlış kod diyecek. İnternetiniz açık olduğunda bu en üstte sarı kutucuk geldi. Buna basacağız. Şimdi 30 saniye reklam izleyeceğiz. Reklamdan çıkacağız ve 3 dakika boyunca aktivasyon kodu serbest kılınacak bize. Yani 3 dakika boyunca istediğimiz setleri değiştirebiliriz, setleri yükleyebiliriz. 3 dakika sayı süremiz var. 3 dakika içinde istediğinizi yapabilirsiniz. Ondan sonra eğer set orgu yani uygulamayı arka plana atmasanız istediğiniz kadar çalabiliyorsunuz yani set yüklü halde. Eğer süresi geçtiyse tekrar dediğim gibi tekrar aynı şekilde sete basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Tabi internetiniz açık olacak. İnternet açık olmasa olmuyor. Şimdi basıyoruz.
18 yaşının altındaysanız lütfen hemen uzak durun. Bu güzellikleri bulmak için ücretsiz bu uygulamayı önereceğim. Yani Amar. Amar'ı indirmek sadece 3 saniye sürüyor. Yakınınızdaki güzelliklerle ücretsiz sohbet edebilir, konuşabilir ve buluşabilirsiniz. Sınırsız, ücretsiz, sesli görüşme yapabilirsiniz. Hepsi gerçek. Sohbet iyi giderse çevrenizdekilerle görüşebilirsiniz.
Bir dakika yapmışlar gençler.
Gelin deneyin ve indirin. Hepinizi bekliyorum.
Gençler hala bak sağ üst köşede yazıyor 26 saniye 25 saniye diye. Saniyeler bitecek. Saniyeler bitsin. İstediği kadar reklam versin ve en sonunda kapatma yeri gelecek. Böyle bir şey geldiğinde çarpı işaretlerine dokunun.
Bugün sizlere yeni insanlarla tanışmayı kolay hale getiren Azar uygulamasından bahsetmek istiyorum. Azar, dünyanın dört bir yanından kullanıcıları bir araya getirerek yüz yüze görüntülü sohbetler yapma imkanı sunuyor. Kısacası yeni insanlarla bağlantı kurmak ve dünyayı keşfetmek için Azar mükemmel bir fırsat. Hadi bir kaydırma uzağınızdaki bu harika deneyimi siz de yaşayın.
Şimdi gençler gördüğünüz gibi profesyonel özellikler 3 dakika boyunca serbest. Buradan sağ üstten çarpı işaretine basıyoruz. Sonra artık her şey tamam. Set'e tıklıyoruz tekrar. Buraya basıyoruz gençler. Şimdi buradan bu sağ üstte var ya, gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Bir de şöyle bir yer var. Biz buna bir kere tıklayacağız. Bu bizi atacak. Böyle sonra sağ gördüğünüz gibi sağ üst köşeden aşağı geleceğiz. Böyle cihazınız neyse onun şeyine basacaksınız. Buradan gençler Download'ı bulacaksınız. Buradan Telegram'ı bulacaksınız. Ve artık ne setleriniz varsa mesela ben buna bir tıklayayım.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında. Azar.
İnternet kapatabilirsiniz eğer 3 dakikadan sonra şey yaptığınızdan sonra. Böyle yapayım gençler. Dediğim gibi cihaz şeyine basacaksınız. Tekrar göstereceğim şimdi. Bu set açılsın. Niye böyle geç sürdü ya? Açıldı gençler. Benim telefon biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Sizde sıkıntı göstermeyecek inşallah.
Gençler gördüğünüz gibi bazen tıkırtı tıkırtı edebilir. Tekrar gösteriyorum. Bu sete tıklıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bu var ya, buna basıyorsunuz. Buradan sizi cihazın içine gönderecek. Buradan sol üst köşede 3 tane tuş var. Oraya basıyorsunuz. Ve bu bölümden cihazınız neyse onun ismi yazacak. Buraya basacaksınız bir kere. Sonra buradan Download'ı bulacaksınız. Download'dan sonra Telegram bulacaksınız. Size attığım set orada gözükecek. O sete basıyorsunuz ve internet tabi dediğim gibi o reklam bittikten sonra interneti kapatabilirsiniz 3 dakika boyunca. İstediğiniz ne varsa tıklayın. Setin ismi olacak. Genelde Granny diye ben denemelik set atıyorum. Onu da böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu böyle atayım. Seti de böyle yapacaksınız mesela gençler. Şimdi böyle bir giriyorsunuz gençler. Gördüğünüz gibi gençler bunu tutuyorsunuz. Bunu hani mesela indirdiniz ya. Bu etrafında dönen yuvarlak tam olacak. Sonra basılı tutuyorsunuz. Buradan böyle bir şey olacak. Buraya da basıyorsunuz. Bu %100 olacak. Tabii ben şimdi şey yapmayacağım. Ondan sonra cihazda gözükecek. Haberiniz olsun. Yani önce şeye girin. Önce seti yükleyin. Sonra yapın. Sonra seti kurun. Böylece yapmış olacaksınız. Başka soru kafanızda bırakacak bir şey yapmadım. Yani bırakmadım. Hepsini tamamladım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Öz Müzik IĞDIR ya da Özgür Kızıltaş yazsanız çıkıyor zaten. Teşekkür ederim hepiniz beni dinlediğiniz için, sonuna kadar geldiğiniz için. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.